Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle tavuklarımızın yumurtalarını toplayacağız. Şu şekilde tavuklarımız karışık ırklardan var. Hunterdor. Bakın şu paçalı tavuk mesela mavi yumurtluyor. Hem paçalı hem sakallı. Ama tabii kırma olduğu için o süs tavuklarının arasında değil. Süs tavukları bildiğiniz gibi şuradaki ayrı kümeste. Onlar ayrı duruyor. Onları yumurtalarını başka videoda toplarız. Şu an sadece köy tavuklarını toplayacağız. Dur Hunter. Şöyle Hunter orada köpeğimiz. Pablo. Ne yapıyorsun sen? He, ne yapıyorsun sen? İsmini Pablo koyduk arkadaşlar. Şu şekilde şimdi yumurtaları toplamaya başlayalım. Hunter dur. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hunter şimdi biraz fazla avlıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videoya devam edelim. Şimdi ilk nereden başlayalım? İlk arkadaşlar, bu arada ben yumurtaları 3 gündür toplamıyorum. Bunlar 3 günlük yumurta. Şimdi ilk önce bir tek şu paçalı tavuğun yumurtladığı yuva var. Mavi yumurtluyor bu paçalı. Onun yuvasına bir bakalım. Hemen şurada. Bahçe biraz dağınık. Bakalım var mı? Oh maşallah. 3 tane mavi yumurta. Bu da bir mavi yumurtluyor, bir yeşil yumurtluyor arkadaşlar. Tavukların yumurtladığı 3 ana yuva var zaten. Bir şimdiki, bir de bir tane kümeste var. Bir tane de kazların kümesinde var. Şimdi bir kova bulalım. Aferin kız sana. 3 günde 3 tane. Şu şekilde bir kova. Bu da nasıl bir kova? Çamurlu bir kova. Şöyle 3 tane mavi yumurtayı koyduk. 3 günlük. Şimdi kazların kümesine doğru gidelim. Oraya da bayağı yumurtlayanlar var. Video çekeceğim için 3 gündür yumurtaları toplamadım. Şöyle buraya da girdik. Burada kaç tane var? Burada az var. Burada 4 tane var. Tabii en çok tavukların kümesinde var şu an, orası sürpriz. Ben kaç yumurta olduğunu biliyorum 3 gündür toplamadığım için. 5 oldu. 6, 7. 7 yumurta oldu. Son yuvaya gidelim. Arkadaşlar benim kümesimde çok fazla yuva yok. Çok fazla yuvaya da gerek yok zaten. 1-2 yuvayla idare, pardon. 1-2 yuvayla idare ediyoruz. Kümese girdik. Son durak burası. Burası da tabii kümes olduğu için en çok burada var. 3 günlük. Şöyle kovayı şuraya koyalım. Şöyle bakın.
Sayalım. 3. Burada kaç tane var? 3, 6, 7 var. 7. Bir dakika. 7, 8, 9, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Az açıkçası yani. Ama şu an kış mevsimindeyiz, o yüzden yaklaşık 20 adete yakın yumurtlamaya başlayan tavuk var. Bu 20 tavuktan. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Niye bağırıyorsun? Köpek de bir anda bağırdı. 19 yumurta az 3 günde. Yani bir günde, yazın bir günde aldığım yumurta şimdi 3 günde, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Çok farklı bir video olmadı çünkü benim kümesimde öyle çok yuva yok. Gerek yok aslında. Vardı ama yumurtlamıyorlar. Tek 2-3 yuva seçmişler, sürekli oraya devam ediyorlar. Ben de o yüzden ellemiyorum. Öyle kendi hallerinde yumurtluyorlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.